Burada başka bir blokta rezervuar, rezervasyonların betonunu döktük kutuların. Mastar yapıldı üzerine. Şöyle göstereyim. Diğer kutu bu da. Şurada, şurada rezervasyonlarımız var. Oraya kalıp kondu. Oralar boş bırakılıyor. Hepsi önceden planlanıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz mekanik mekanikçilerin boruları. Şöyle göstereyim. Temelden sonra mekanik, sonra elektrik geliyor. Temel donatısı bittikten sonra mekaniğin girmesi lazım. Ondan sonra elektriğin girmesi lazım. En son teslimat yapılıp beton hazır hale geliyor. Teslimatta E P P yapacak. Emlak konut. Ona teslim edeceğiz İşveren firmayla beraber. İşlerimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Alt kısmı daha sonra anlatacağım. Daha sonraki videoda. Altta sehpalar var, üst donatı var, filizler var. Şimdilik bu çukurları göstermek istedim.